Depremden üç gün sonra tabura gittim. Tabura gittim. Belediye Başkanı Hüseyin Yayman, kaymakam içeride oturuyor. Bir çadıra gittim. Bir tır jeneratör geldi. Jeneratör geldi, boşanıyor. Belediye başkanının şoförü beş tane arabasına koydu. Tanıyorum. Çocuğa dedim ki hemen nereye götürüyorsun bunu sen? Dedi ki bu başka yere gidiyor. Bunları hep götürüp satıyor. Biz çadırda oturamaz. Rahmi Fatih'den sağ olsun bana çadır yolladı, yiyecek yolladı. Biz yiyecekten vazgeçtik. Bilemiyorum. Eğer AK Partiliysen, eğer şeyliysen çadırın da var, yiyeceğin de geliyor, her şey. Encümenler oturmuş oraya. Tanıyor adamı. Beni biliyor. Ya hele biraz bekle, AK Partililere veriyorlar.
Ben de buna katılıyorum başkanım. Benim özürlü çocuğum var. Karşıda oturup beş sefer gittim. Hepsi tamam, arkası boş. Hepsi tamam, arkası boş. Ben buna katılıyorum. Arkadaşa katılıyorum.
Başkanımız geldiğinde ayrım olmayacak.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
İnşallah.
Adalet.
Hak, hukuk, adalet.
Ali Bey alacak şimdi.
Sayın Genel Başkanım.
Çocukları alın, çocukları alın.
Kur'an veriyorlar. Kur'an-ı Kerim veriyorlar. Yavaş olun.
Sakin, sakin.
Arkadaşlar rahatlıkla şu yanına açın. Lütfü Başkan neredeyse biz oradayız. Lütfü Başkan neredeyse biz oradayız. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Allah razı olsun sizden.
Yörük Obamıza hoş geldin. Seninle gurur duyuyoruz.
Tek başını görsün.
Cumhurbaşkanı Kemal.
İnşallah gelirseniz bu deprem evlerinde bedava yaparsınız. İnşallah gelirseniz.
Onu endişe etme. Bugün söyledim.
Kılıçdaroğlu yapmaz diyorlar yani. İnşallah bedava yaparsınız.
Beş kuruş. Ya devletin borcu var.
Evet.
Helalleşmek için evi size verecek.
Evet.
Sonra helalleşecek.
Evet, doğru.
Bedava
Üvey evlat muamelesi gördük Hatay'da.
Evet.
Eksik, eksiğimiz çok.
Allah, Burası da Özdörük Mahallesi.
Biliyorum.
Siz dörtten beri bekliyor başkanım hepsine.
Bakın, e, Bakın e, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız burada.
Genel Başkanım çok, çok Var.
O da burada. Evet.
Bir okuma e, salonu gibi bir yer yapalım. Çocuklar internete girip ders çalışsınlar.
Tamam. Tamam.
Bir de öyle bir şey yapalım.
Okullarımız açılsın.
Tamam. Okullar açılana kadar en azından çocuklara bir eğitim alanı yapalım.
Açılana kadar bir yer İnternette olsun, eğitim alanı iyi olur.
Tamam, tamam.
Allah razı, Allah razı olsun sizden. Ayaklarınıza sağlık.
Keşke Çok
Sağ olun, melek vermiyorum.
Hoş geldiniz. Yörüklere hoş geldiniz.
Allah bağışlasın.
Ama büyük, büyümüş de küçülmüş biraz.
Bir tane de küçüğüm var, onu ne yaptın? Aa, biri de burada.
Aferin kızıma. Evet.
Hadi bakalım.
Burada kalabalık bir nüfusunuz var. Biz buraya bir okuma salonu yapacağız. İçinde kitabı, bilgisayarı vesairesi olacak.
Olacak.
Ee, hızlıca yapacağız. Bak hızlı, ben buraya yarın bir ekip yollayacağım. Tamam mı?
İnşallah hocam, çocuklarımız alışıyor.
on üçüncü Cumhurbaşkanı yapacağız inşallah. on üçüncü Cumhurbaşkanımız.
Lütfü Başkanımıza da iyi bak. Şimdiden hayırlı olsun. Sayın Genel Başkanım.
Başkanım Allah'ım
Lütfü Başkan'a da iyi bak.
Başkan, başkan gel ben şemsiye tutayım sana. Merhabalar. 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 Merhabalar.
Sayın Başkanım hoş geldiniz. Sayın Başkanım.
Şimdi kucaklaşmayacaksak ne zaman kucaklaşacağız? O nedenle bir arzunuz, bir beklentiniz varsa, bir Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımız burada.
Tan
Mersin, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız burada. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız burada. Hepsi de emri, emrinizdeler. Ben de emrinizdeyim. Beraber elimizden gelen her türlü çabayı göstereceğiz. Yaralarınızı sarmak için biz de merhem olmaya çalışacağız. Bilmenizi isterim.
Sağ olun. Başkanım ben küçük bir şey ricada bulunacağım. Ee, şimdi bizim burada Sayın Başkanım da çok yardımcı oldular bize ekipman, makine konusunda. Ee, burada konteynerler var.
Evet.
E, Boğazlayan Belediye Başkanı gönderdi.
Evet.
Ama e, yeterli olmadı.
Evet.
Eğer imkan varsa yaklaşık bir otuz kırk tane konteyner ihtiyacımız var. Onu arz etmek isterim.
Farklı ihtiyaçlar da söylediler.
Tamam.
E, banyo vesaire, diğer çamaşır.
Kadınlar, kadınlar çamaşır makinesi istediler orada.
Tamam. Bir, bir ekip il başkanımız da gelecek buraya, genel başkanım.
Tamam, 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 gelecekler, ihtiyaçları tespit edecekler.
Gelecek, sonuçları duş, tuvalet işte gelecek, size il başkanıyla gelecek. Evet, bir güzel kız gelmiş orada.
Evet. Maşallah, maşallah. Maşallah.
Nasılsın? Adın ne? Elifçim.
Ne kadar güzel bir isim.
evet, Evet. Kendi de güzel. İsmi de, bir de yakışıklı var efendim arkasında.
Oo.
Gel bakalım. Senin adın ne? Muhammed.
Muhammed.
Evet. Memnun olduk seni tanıdığımıza.
<laughs>
Sizleri gece gündüz izliyorum, takip ediyorum bütün başkanlarımı.
olun, olun. Sağ olun. Sağ olun.
Şunu bir tek kelimeyle ben ifade etmek istiyorum.
Evet.
Oraya girmek istemiyorum ben.
Evet.
Kulunun yaptığı, Allah'ın yaptığından bize çok ağır geliyor.
Evet.
Bunların hesabını inşallah inşallah soracaksınız, biz bunu bekliyoruz. Teşekkür ederim.
Hiç meraklanma.
Uzak tut. Ha. Aferin kızıma.
Vallahi, Günün fotoğrafı.
Vallahi güzel çekti. Evet. <laughs> Allah yolunuzu açık etsin. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar, ben arkadaşlar bir çekilin. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Sen ne istiyorsun? Gelirim.
Kardeşimin çok büyük hayali vardı. Kurban olurum. Hayal büyüktü. Hayali çok büyüktü.
Eşim.
Arkadaşlar geri.
Eşi sizinle görüşmek
Tabii, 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 tabii.
Kardeşimin hayali çok büyüktü. Kurban olurum.
Türkan Cumhurbaşkanı veriyor. Cumhurbaşkanı veriyor.
Eren durur
Türkan Hanım.
Sen ne
Allah başka acılar vermesin efendim. Efendim ben buradayım, Ekrem Bey burada, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı. Onun da başsağlığı dilekleri var. Şimdi vereceğim telefonu, o da size başsağlığı verecek. Allah rahmet eylesin. Buyurun efendim. Buyurun. Şu yeri bir açalım arkadaşlar.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Allah korusun sizleri diye.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Hep birlikte
Evler keşke kaybolaydı da canlar kaybolmayaydı başkanım. Yani evler yok. Yok, biz evlere giremiyoruz korkumuzda, yani hasar çok, evet.
Evet, evet, Nasıl gireceksiniz?
Evet.
Dışarıdan bakınca bile insan ürküyor.
Evet, evet, evet.
Bütün yaraları hep birlikte sararız. Hep beraber, hep birlikte. Millet.
Biz burada en çok yaşadığımız problemlerden bir tanesi e, şu ana kadar yardım çok geç geldi. Geldikten sonra da mesela gıda veya su konusunda da sorun yaşıyoruz. E, mesela okullara gittiğimizde yardım verilmiyor. E, ya da böyle ayrımcılık yapılarak yapılıyor bu. E, özellikle bazı ailelere çok fazla yardım verilirken biz şu an mesela bu konuda çok problem yaşıyoruz. E, bunun dışında baktığınızda hasar tespitler konusunda çok sorun yaşadık. E, bizim evimiz temelden çökecek ama az hasarlı verildi. E, bunun zararı kim tarafından giderilecek onu da bilmiyoruz.
Onun sorumluluğu çok ağırdır yalnız. Yani gerçek rapor verilmezse onun sorumluluğu ağır olur yani. İçindeki insanlar hayatını kaybederse yani sonunda can gidecek yani.
Sonuçta can girecek oraya, Evet. Evet.
O tür şikayetlerinizi yapın.
Evet.
Bizim e, Büyükşehir Belediye Başkanımıza bildirebilirsiniz, il başkanımıza bildirebilirsiniz, diğer kamu görevlerine milletvekillerimize bildirebilirsiniz.
Evet.
Cemiyet Hanım orada, Cemiyet Hanım'a bildirebilirsiniz. Ya biz elimizden gelen dikkati gösteririz veya uyarıyı yaparız yani. Uyarıyı yaparız.